on beş Temmuz Cumartesi, Yeni Şafak yazarı Nedret Ersanel yazısı. Sonraki gün. on beş Temmuz ihaneti başarılı olsaydı en az iki gelişmenin yaşanacağı kesindi. bir. A B D ve Avrupa ülkeleri başta olmak üzere NATO ve A B dahil Batı biraz nazlanarak darbe ve sahiplerini tıpkı Mısır'da olduğu gibi onaylayacaklardı. Şüphesi olan var mı? Kaldı ki junta cüretinin yenildiği anlarda, hatta ertesi gün dahi ümit var olmayı sürdürdüler. Sessiz kaldılar. Her iki tarafa itidal tavsiye ettiler. Geopolitical Futures bir analiz yayımlayarak darbenin başarılı olduğunu söyledi. B B C Arapça, Sky News, El Arabiye T V, I T N ve A B D'deki medya kanallarının hepsi Erdoğan'ın bittiği veya Almanya'ya kaçtığına dair yorumlar yayınladı. Türk halkı gelecekleri için mücadele ederken marka imajları demokrasi olan batılı liderler ezici bir suskunluk içindeydi. Fransız konsolosluğu iki gün önce kapanmıştı. A B D Dışişleri Bakanı Kerry ilk açıklamasında demokrasi dışında her kelimeyi kullandı. Meşru yollardan seçilmiş Cumhurbaşkanı ve parlamentoyu destekleyici tek söz yoktu açıklamasında. Eğer Avrupa ve A B D'nin Orta Doğu'da neden sönmüş bir balon olduğunu, neden bütün ahlaki otoritesini kaybettiğini ve neden artık demokrasinin meşale taşıyıcısı olamadığını bilmek isterseniz bu suskunluğa bakmanız kafidir. iki. Türkiye'nin terörle, P K K ile mücadelesini etnik romantizmle kendi toplumlarını inandırdıkları Güneydoğu ve Irak-Suriye koridoruna gömeceklerdi. Şüphesi olan var mı? Darbe girişiminin üzerinden yirmi dört saat geçmeden Selahattin Demirtaş'ın açıklaması, Öcalan yıllardır bu uyarıyı yapıyor. Çözüm süreci biterse darbe mekaniğini devreye sokacaklar. Çözüm süreci darbenin önünde bir engeldir. Foreign Affairs'te şöyle yazıyordu. P K K ile devlet arasındaki savaş kontrolden çıkar. Batı şehirlerinde toplu şiddet bir güvenlik çöküşüne ve büyük bir ekonomik sıkıntıya yol açar ve hükümet giderek daha otoriter hale gelirse ordu harekete geçebilir. Bu koşullar kitlesel hükümet karşıtı protestoları tetikleyebilir. Eğer Erdoğan vahşi bir polis müdahalesiyle karşılık verirse ve daha fazla kaos ve kanlı olay meydana gelirse, generallerin harekete geçmesi yönünde kamuoyu talebi artabilir. Şimdi eş tarihli bu iki alıntının çelişen ve örtüşen tüm yönlerini, muratlarını anlamak gerekiyor. on beş Temmuz'un ardından terör örgütü P K K ve bileşenlerine yönelik başarının neden son otuz yılda gerçekleşmediğini izah eden bir durum var.
on beş Temmuz iki bin on beşte başlayan teröre yönelik operasyonlarla on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi arasındaki bağ budur. Rahatsızlar. Türkiye'de beni rahatsız eden bazı eğilimler olduğu sır değil. Ben basın özgürlüğüne güçlü bir biçimde inanan biriyim. Dini özgürlüklere güçlü bir biçimde inanan biriyim. Hukukun üstünlüğüne ve demokrasiye güçlü bir biçimde inanan biriyim. Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın demokratik bir süreçle defalarca seçildiğine şüphe yok. Ama basına karşı benimsedikleri yaklaşımın Türkiye'yi çok rahatsız edici bir yola sürükleyebileceğine inanıyorum. Barack Obama, sıfır iki sıfır dört iki bin on altı. Şimdi meşgulüz. İçeriği temizliyoruz ama dışarıyı da temizlemek gerekiyor. Anahtarı yöntemlerini bilmektir. on beş Temmuz sürecinde dış basının duruşunu baştan ele almak gerekiyor. Çok öğreticidir. Başından beri Ankara iktidarına önce şüphe ardından düşmanca bakan küresel gazete, T V, dergi, gazetecileri tarif edebiliyoruz. Bunların yönetimleriyle iltisaklı, hatta bazılarının iktidarla olmasa da iktidardan özerk parçalarla şebekeleştiğini anlıyoruz. Bu kesitin asıl önemi dünya medyasını peşinden sürüklemesidir. on beş, on altı, on yedi Temmuz'un nispeten bağımsız dünya medyasına baktığımızda görüyoruz ki Türkiye'yi anlamıyorlar. İlişkili bölgesel veya küresel dengeleri bağlayamıyorlar. İç acıtıcı ama on beş Temmuz ve devamında bu ikinci tarife giren dünya medyası, Türkiye'nin darbeler tarihi ve ordunun siyasi hayattaki rolüne gönderme yapan Wikipedia bilgisinden öteye gidemedi. Kasıtla hareket edenler ve cahillerle karşı karşıyayız. on beş Temmuz gecesi darbeye Erdoğan Almanya'dan sığınma istedi türünden zırvalıklar üreterek destek veren Türk Cumhurbaşkanı Erdoğan dünyanın neresinde? on beş sıfır altı N B C Time B B C. Hem kendi iktidarıyla hem eşyanın tabiatı gereği hainlerle bağlantılı derin medya, Türkiye'de mukim muhabirlerinin darbenin başarılı olamayacağına ilişkin Türkler kazanıyor minvalindeki canlı gözlemlerini bile sindiremedi. O kadar umutluydular ki işin renginin değiştiğini anladıklarında dahi darbe başarısız olsa da Türkiye ve Erdoğan iktidarı dikiş tutmaz haberleri yaptılar. Niyetlerinin somut örneklerinden birisi on altı Temmuz'da şu başlıkları atmalarıdır. Darbe girişimi Türkiye'yi değiştiriyor. Türkiye'de darbe girişiminden sonra linç ortamı. Türkiye'de demokrasi darbe başarısız olsa da öldü.
Darbenin neden başarısız olduğuna ilişkin kaç analiz okuduk? Bir tanesi darbenin hatası darbeydi demedi. Bugün şehitlerimizin yasını tutma ve anma, demokrasimizi kutlama, FETÖ ve iç dış bağlantılarıyla mücadelemizi tazeleme günü. Çalışkan, soğukkanlı ve akıllı olmak zorundayız. Şehitlerin alacağı duruyor. O borcu ödetmeden on beş Temmuz bitmeyecek.